Beğendin mi yaptığını?
Şimdi faturayı bana mı kestin?
Kime çıkacaktı pardon? Bir araba lafı bana mı söyledi Mehmetcan?
Merak etme canım, sana da söyledim.
Ha söylüyor da ben mi duymuyorum o zaman?
Bilmem. Belki çocuğu karşına alıp hiç konuşmayı denememişsindir. O yüzden duymuyorsundur. Olabilir mi acaba?
Ha, benim anneliğime mi geldi şimdi sıra?
Hayır, sen getirdin Sinem.
Ha sen çok mükemmel bir babasın. O kadar mükemmelsin. Onu o kadar mutlu ediyorsun ki çocuk ikimizi de karşısına alıp fırça çekiyor.
En azından ben bir derdi olduğunu alıp karşıma konuşmayı deniyorum.
Yapma ya.
Ha.
Etrafındaki kalabalıktan sen fark edebiliyor musun oğlun nerede?
Ne kalabalığı ya?
Sen biliyorsun hangi kalabalık olduğunu.
Allah, Sinem sana bir şey söyleyeceğim ben ya. Alo.
Ne?
Biz boşandık, hatırlıyor musun? Hani biz 10 sene önce bir imza atmıştık ya. Onlar bitti gitti, finito yani.
Nereden icap ediyor bunu söylemek şimdi ben anlamadım.
Kıskanıyorsun çünkü beni. Kıskançlık yapıyorsun.
Ha o yüzden ben kıskanıyorum. Sen mi söylüyorsun bunu?
Evet, eski kocanı liseli kızlar gibi kıskanıyorsun.
Ha geliyorsun eve misafirlerimi dövüyorsun, tokatlıyorsun falan. Burunlarını kırıyorsun. Sen söylüyorsun öyle mi?
Ya onunla ne alakası var ya? O Mehmetcan içindi.
Ha kılıfında hazır Mehmetcan için. Gören de senden çok başka hiç kimse Mehmetcan'ı düşünmüyor zanneder.
Acaba düşünüyor mu? Ben bu gece buraya gelmesem sen çocuğu karşına alıp acaba bir derdim var diye mi soracak mıydın? Ben sana söyleyeyim. Hayır, sormayacaktın.
Hayır sana bir araba laf söylerdim ama dua et gerçekten nöbetim var. Ve ben çok kötü anneyim ya. Çocuğu da anneannesine falan götürmüyorum. Kır o zaman çocuğuna bak olur mu?
Olur, bakarım. Sanki bakmadım daha önce.
İyi.
Ajan. Bak Başak ablam mektubu okuyunca çok üzülmüş.
Ben ondan daha önce üzüldüm ama.
İyi de boşuna üzülüyorum be oğlum. Ben seni üzecek bir şey yapmadım ki.
Başak abla ne peki?
Nasıl ne? Başak ablam benim arkadaşım. Derya nasıl senin arkadaşınsa Başak da benim arkadaşım.
Biz büyüyünce evleneceğiz belki de Derya'yla, ne biliyorsun?
Oha, <laughs> nereden çıktı lan o şimdi?
Bilmiyorum, belki de.
Tamam, daha çok var onu düşünürsünüz.
Siz de düşünüyor musunuz?
Neyi düşünüyor muyuz?
Evlenmeyi.
Kimle Başak? Oğlum saçmalama ya. Bak Mehmetcan, kızıyorum ha. Yok evlilik falan, nereden çıkarıyorsun?
Tekrar arkadaş olun o zaman Başak ablayla.
Biz boşandık, farkında mısın? Hani biz 10 sene önce bir imza atmıştık ya. Onlar bitti gitti, finito yani.
Ne oluyor ya?
Sakin olun.
Ne yapıyorsun gözüme?
Kaza yaptınız. Şokta olabilirsiniz.
Ya bırak, doktorum ben, şok falan geçirsem anlarım. Bırak, bırak.
Hanımefendi durun.
İşte orada hanımefendi. Hanımefendi kaza nasıl oldu efendim? Bir açıklama yapar mısınız? Alkol var mıydı efendim?
Öldü mü yoksa?
Maalesef kurtaramadık.
Sinem Hanım.
Bunu ben mi yaptım?
İyiyseniz bizim aracı alalım size. Duydunuz mu beni Sinem Hanım?
Benim defol etmem lazım.
Yakınlarınıza haber verildi. Önce sağlık muayenesinden geçeceksiniz. Sonra bizimle karakola geleceksiniz.
Sinem.
Ali.
Sinem.
Beyefendi giremezsiniz.
Ya dur be kardeşim bir dakika. Gözünü seveyim ben bir dakika ya.
Ali. Ali.
Şş, İyi misin?
Ay, hiç
Tamam tamam. Şş.
Gözaltına alacaklar mı beni, ne diyorlar?
Tamam geçecek hepsi tamam mı? Geçecek tamam mı kızım? Şş.
Sinem Hanım bizimle geliyor. İsterseniz siz bizi takip edebilirsiniz.
Bırakma beni.
Tamam kızım tamam merak etme bırakmayacağım ben seni. Hep yanında olacağım, arkadaki arabada olacağım. Karakolda da yanından ayrılmayacağım tamam mı?
Bırakma. Ne olur bırak. Ne olur bırak.
Tamam tamam.
Mehmetcan.
İyi Mehmetcan merak etme. Tamam. Alo Başak.
Bir daha arayalım annem. Belki bu kez açar.
Annenin yanında şu an polis var. Onlar izin vermez konuşmasına.
Sen acıktın mı? Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Canım istemiyor. Böyle olmaz Mehmetciğim. Bir daha arayacağım annemi.
En az 10 defa aradılar.
Kim arıyor?
Ev yazıyor.
Oğlumdur o. Ben konuşabilir miyim memur bey? Çok rica edeceğim. Ya oğlumla da mı konuşamayacağım? Ne olur çok rica ederim diyorum.
Kusura bakmayın. Prosedür böyle.
Oy. Ya pardon, bir bakar mısınız?
Bir saniye. Ali Bey geçmiş olsun.
Sağ olun. Daha bekleyeceğiz mi?
Sinem Hanım hakkında soruşturma açıldı. Kısa sürmez.
Peki görebilir miyim onu?
Ben bir şeyler ayarlamaya çalışacağım.
Sağ olun.
Ali.
Kızım Sinem'im nerede?
İçeride bekletiyorlar. Sorguya alacaklarmış.
Ne sorgusu ya? Katil mi bu kız?
Kaza olduğunu bilmiyorlar mı?
Biliyorlar, biliyorlar da işte ölümlü kazalarda göz altında tutuyorlarmış.
Allah kahretsin.
Görebiliyor muyuz peki?
Bekliyorum ama.
Kızım.
Anne.
Buyurun, görüşebilirsiniz.
Yalnız fazla uzun sürmesin. Daha sorguya alacağız.
Sağ olun.
Kızım, yavrum. Ah, anne. Ah, ah bebeğim.
Güzel kızım nasıl? Ha?
İyi değilim baba.
Tamam kızım, tamam.
Adam öldü ya.
Tamam, adı üstünde işte kaza.
Evet Ali anlattı. Birden önüne fırlamış. Ne yapabilirdin?
Anne ne fark eder, adam dün vardı bugün <laughs> yok benim yüzümden.
Geçecek. Hiç merak etme, geçecek. En iyi ceza avukatını tutacağız sana, göreceksin.
Ben hallettim o işi. Başak yolda geliyor.
Ne? Başka avukat kalmadı mı Ali?
Sana iyi bir avukat lazım Sinem.
Tamam olabilir ama istemiyorum. Ben o kadına borçlu kalmak istemiyorum.
Sinem. Sana gecenin bu saatinde yardım edebilecek en iyi avukat Başak. Tartışılacak bir şey değil ki bu.
Allah Allah. Kız istemiyor, görmüyor musun? Neyin ısrarı bu, ben anlamadım yani.
Nur Hanım niye kafasını karıştırıyorsunuz? Sadece yardım etmeye çalışıyorum ben.
Sinem. Beni buradan geri döndürmezsin değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.